Dikkat! Bu bir knockout yumruğudur.
I think you only love me cause I'm poppin'. This a layup, this a rebound, then it's Rodman. Tyson with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 not. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane. I'm just playing in the cut, I got my Vans on. I'm not selfish, I get on to put my mans on. Always greedy since the day I got my first.
Merhaba arkadaşlar. Bugün en çok sorulan sorulardan bir tanesini cevaplayacağız. Nasıl daha sert yumruk atabilirim? Burada işin teknik kısmında tekniğinizi düzeltebilmek için yüzde yüz tam teknikle nasıl yumruk atabilirim konusu apayrı. Onu daha sonra işleyeceğiz. Bugün işin fonksiyonel kısmını işleyeceğiz. Eğer güçlü yumruk atmak istiyorsanız sadece çok iyi tekniğinizin olması yetmez. Yumruk atarken ki devreye giren fibril sayılarını arttırmanız için fonksiyonel egzersizler sizin için olmazsa olmazdır. Bugün de yumruk gücümüzü arttırmak için bir fonksiyonel egzersiz yapacağız. Hazırsanız ilk hareketimizle başlayalım. Için elimize bir tane ağırlık topu alıyoruz. Ben sekiz kiloluk bir ağırlık topu tercih ediyorum. Ama siz ilk başlarda daha hafif dört kilo, altı kilo ile başlayabilirsiniz. Daha sonrasında sekiz ve on kiloya kadar çıkabilirsiniz. Bu egzersizde diğer fitness egzersizlerinde olduğu gibi yirmişer tekrar, on iki tekrar çalışmıyorum. Her hareketi üç dört set beşer tekrar yapacağız. Çünkü unutmayın ki attığınız on tane yumruktan üç tanesini belki maksimum güç üretebilirsiniz. Unutmayın, bu iş anaerobik bir spordur. Yani bu ne demek? Sınırlı yumruklarınız var. Her yumruğunuz maksimum güçte olmaz. Tabii bu maksimum güçte atabileceğiniz yumruk sayısını arttırabilmeniz için de bu tip fonksiyonel egzersizlere ihtiyacınız var. Şimdi elimize bir tane ağırlık topu aldık. Dövüş stance'ine geçiyoruz. Dövüşte hangi guard aldıysak o gardı alıyoruz ve şu an sağ direk atacağım. Karşımda bir duvar. Duvara yaklaşmadan önce, önce ayağımla bir adım alıyorum. Arka ayağımdan, parmak ucundan destek alarak ayağımı içeri koyuyorum.
bir, iki ve sanki yumruk atarmış gibi arkamdan kalçamı çevirerek omuzumu, kasıklarımı ileriye iterek elim aslında sadece kasıklarımı takip ediyor ve ileriye doğru bırakıyorum. Bittiği noktada ayağım, kasığım ve ileri elim ileride olacak ve kor bölgem maksimum sıkılıkta olacak. İçerideyim. Tekrarlıyorum. Kontroldeyim. Bittiği noktada dengenizin bozulmamasına özen gösterin. Yani şunun olmaması gerekiyor. Dengemin bu şekilde bozulmaması gerekiyor. Bittiği noktada içerideyim. Sanki yumruk atıyormuş gibi. İçerideyim. Aldım ağırlık topumu. Kontrol. Hafif eğildim. Ağırlığı hissettim. Gücü hissettim. Ağır topumun ağırlığı sağ elimde. Kontrollü bir şekilde adımlıyorum. Ve ileriye doğru bırakıyorum. Tekrar. İçerideyim. Adımladım. Karın kaslarım sıkılı. Aynısını diğer elimle de yapıyorum. Her hareket hem sağ elinizle hem sol elinizle yapılacak. Dediğim gibi beşer tekrar, üç veya dört set. Kendinizi iyi hissederseniz dört set yapmaya çalışın. Evet, şimdi direkt yumruğu çalıştık. Şimdi ikinci hareketimizde çalışıyoruz. Kroşeleri, hookları çalışacağız. Yine aynı şekilde aynı mantıkta bir çalışma yapacağız. dört set, beşer tekrar. Sağ kol beş tekrar, sol kol beş tekrar. Kroşe için güç arttırıcı bir antrenman. Başlayalım. Başlayalım. Bu sefer şunu düşünmeniz lazım. Karşınızda ringde ya da kafeste bir rakip var. Hayal, hayal edin bunu. Onu takip ediyorum. O kenara doğru kaçıyor. Ayağımla adım alarak takip ediyorum. Ve tam burada onu yakalayıp vücudumla beraber kroşemle onu yakalıyorum. Bu sefer yan adım alacağım. Adıma ilerliyorum. bir, iki, üç ve tam kroşe atarmış gibi tüm vücut ağırlığımla beraber sadece kolumun gücüyle değil yana doğru çeviriyorum. Tekrarlıyorum. İçerideyim. Hafif çöktüm. Ağırlığımı birazcık aşağıya verdim. Kontrollüyüm. bir, iki. Direkt yandan fırlatıyorum. Geldim. Çöktüm hafif. bir, iki.
Karşımda rakip var. Kafeste onu sıkıştırdım. Yavaşça o kaçarken onu takip ediyorum. Ve vücut ağırlığımı yana verip tüm vücut ağırlığımla patlıyorum. Aynı kroşede olduğu gibi. Bum. Yine beş sağ, beş sol çalışıyorum. Hafif çöktüm. Ayaklarım takip ediyor. Maksimum güç üretiyorum. Hareketleri yaparken tüm gücümü veriyorum. Yakınım duvara. Hafif çöktüm. Şimdi aynısını sol elde de yapıyorum beş tane. Evet arkadaşlar, şimdi diğer harekete geçiyoruz. İhtiyacınız olan şey bir direnç bandı, bir bar, bir de plaka. Ben bu şekilde e, Muscle Up'ın bir aparatını kullanıyorum. Ama sizin aparatı kullanmaya, eğer aparatınız yoksa aparatı kullanmaya ihtiyacınız yok. Barı herhangi bir köşeye dayayarak da bu çalışmayı rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı guard pozisyondayım şimdi. Direnç bandı hem giderken hem gelirken çalışmasını bana direnç göstermesini sağlıyor. Guard vaziyetinde duruyorum. Patlayıcı bir şekilde maksimum güçte ağırlığı yukarıya doğru kaldırıyorum. Yine aynı şekilde kasık, ayak parmak ucu tüm vücudumla beraber yukarıya doğru itiyorum. Elim sadece ayağımı, vücudumu, kasıklarımı takip ediyor. İçerideyim. Kontrolle durdum. Karın kaslarım sıkılı ve bir anda. İçerideyim. Kontrol, guard pozisyonu ve son kez. Kontrol. Hafif düşük stance'de duruyorum. Kendimi biraz aşağı eğdim ve bir anda. Şimdi aynısını diğer elle yapıyorum. Aynı şekilde beş sağ, beş sol, üç veya dört set yapmanızı istiyorum. Ayak değiştirdim. Guard değiştirdim. Guard'da durdum. Hazır. bir, iki, üç. Kasık içeride. Kontrollü bir şekilde sıkıyorum. Bant bana yukarıdayken bile bir direnç uyguluyor.
Evet, herkes güçlü yumruk atabilir arkadaşlar. Bunda tabii ki genetik faktörler, çevresel faktörler çok önemli. Ama güç geliştirilebilen bir özellik. Ve bu şekilde bugün size gösterdiğim şekilde antrenmanlar yaparak daha güçlü yumruklar atabilirsiniz. Bir başka videoda da daha güçlü tekme atmak üzerine çalışmalar yapacağız. Evet arkadaşlar, siz de görmek istediğiniz teknikleri, ihtiyacınız olan antrenman metotlarını yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve videoları beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aynı fonksiyonelde olduğu gibi yerde ayak parmak ucumuzdan ayak dönüyor. Kasığımız iyice dönüyor. Vücut yukarıda, omuz, dirsek, yumruk hepsi birbirine paralel şekilde ilerliyor. Yani yumruğu atarken sadece kolumun gücüyle değil, tüm vücudumun ağırlığıyla beraber vuruyorum. Şimdi vuruşa geçiyorum. Okey? İçeride kontroldeyim. Kontrol. Daha sert durmuyorum ha, ona göre. <laughs>